Lekeli ciltlerin, hatta lekeli olmasa bile tüm ciltlerin kullanabileceği aydınlatıcı bir tonikten bahsetmek istiyorum sevgili danışanlarım. Biliyorsunuz normalde tonik işte kan dolaşımını hızlandırmak, gözeneği sıkılaştırmak, cildi tonifiye etmek, cilt pH'ını dengelemek, hatta bir sonraki sürülecek kremin etkisini, emilimini arttırmak için kullanılır. Normalde tonik böyledir. Yani cildi temizler, pH'ı dengeler ve cildi hazırlar, bakıma hazırlar. Cildin pH dengesini bozan faktörler arasında biliyorsunuz su, yani sudaki kireç, işte sabun, işte yağ, kir, polen gibi nedenler cilt pH'ını bozuyor. Tonik cildi temizlerken cilt pH'ını düzenler ve cildin doğal dengesini korur ve bir sonraki ürüne bakım sağlar. Ancak ben size burada hani tonik az çok biliyoruz ne olduğunu ama lekeli ciltler için özel bir tonikten bahsetmek istiyorum. DERMUSKIN biliyorsunuz benim çok beğendiğim, tamamen Ecocert sertifikalı doğal bir marka. Biliyorsunuz lekeli ciltler için cilt bakım rutininde tonik yapan çok az firma var. Yapsa da daha çok işte AHA'lı ve glikolik asitli, yani cildi soyan alfa hidroksit asit, beta hidroksit asit dediğimiz cildi soyucu etkisi olan asitlerle AHA'lı, BHA'lı ya da glikolik asitli tonikler var. Ancak Dermoskin'in bu toniği, Be Bright yani aydınlatıcı toniği tüm ciltler kullanabiliyor arkadaşlar. Cildi aydınlatarak renk tonunun düzenlenmesine, kendisinden sonra kullanılan ürünlerin emilimini arttırmasına ve cildi böyle temizlerken pH'ını da ayarlamaya yardımcı olan su bazlı bir toniktir. Alkolsüzdür, parfüm içermez. Diğer markalar gibi glikolik asit, işte AHA, BHA gibi asitler içermez. Lekeyi daha çok askorbik asit yani C vitamini ve aynı zamanda Glycyrrhiza glabra dediğimiz meyan kökü bitkisiyle açar. Zaten niasinamid de fayda eder. Yani şöyle söyleyeyim, içinde C vitamini var. Renk eşitleyici ve çok güçlü bir antioksidan. Pantenol var. Pantenol zaten nemlendirici ve onarıcı. Niasinamid var. Niasinamid zaten biliyorsunuz nemlendirici, cildin rengini açıcı, leke giderici özelliği var. Gözenek küçültmede de faydası var. Hyaluronik asit artık bilmeyen yok. Aynı zamanda cildi dolgunlaştırıcı etkisi var. Nemlendirici ötesinde cildi dolgunlaştırıcı. Glycyrrhiza glabra ise meyan kökü. Meyan köküyle de zaten leke ve cilt tonunu açmaya özel bir tonik. Yani açmaya yarayan bir bitkidir. Dolayısıyla cilt rengini açar. Kısacası lekeli ciltler ya da lekeye müsait ciltler ya da her cildin kullanabildiği beyazlatıcı özellikle bu toniği lütfen ve lütfen deneyin. Asla pişman olmazsınız. Sevgiler, hoşça kalın.